İstediğimiz gibi kontrol ediyoruz. Şimdi Türkiye bu virajı dönerse, Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde Türkiye bu virajı dönerse, yani ikinci 10 yıla girerse bir daha Türkiye'yi kontrol edemeyiz. Ne yapmak lazım? O zaman halkın seçtiğini sandıkta yenemiyor muyuz? Oturdular, analiz yaptılar, SWOT analizi. Recep Tayyip Erdoğan'ı sandıkta yenemiyor muyuz? Yenemiyoruz. O zaman ne yapacağız? İtibarsızlaştıracağız. O zaman ne yapacağız? Parti içine nifak sokacağız. O zaman ne yapacağız? Sokakları ateşe vereceğiz. O zaman ne yapacağız? Finans piyasalarında manipülasyon yapacağız. Bütün bunlar,
Bir şey daha ben söyleyeyim Yiğit Bey. Doğrudan Tayyip'i hedef aldılar. Tayyip Bey defalarca suikast girişimi atlattı. Bunlar çok fazla haber yapılmıyor, çok fazla konuşulmuyor ama yani bunlar kayıtlarda var, bunlar biliniyor. Sadece bir takım darbeci mihraklar falan değil. Yabancı istihbarat örgütlerinin yerli işbirlikçileri Tayyip Bey yapmış olduğu, yapmaya çalışmış olduğu birçok suikast girişimi var ya, bunlar biliniyor.
şimdi Mehmet Ali Bey çok doğru söylüyorsunuz. Suikast sadece fiziki olarak da olmaz. Onu da söyleyeyim. İki gün önce bir haber çıktı. Tayyip Erdoğan'ın yok olması için dua ediyoruz diye.
Evet, İsrail Dışişleri eski Bakanı açıkladı.
Gazetelerde manşet oldu. Şu anda bakın ben eminim, bakın şu anda şimdi bu akşam cuma akşamı biraz da böyle finansçı, ekonomist, siyaset bunları böyle dışarı bırakarak finans dinamiklerini, yani reel dinamikleri biraz dışarıda bırakarak sadece bir insani kimliğimle bir şey söylemek istiyorum. Beni yanlış anlayanlar da yanlış anlasınlar. Ben eminim ki birçok merkezde telekinezi, uzaktan etkileme ve daha birçok yöntemle Recep Tayyip Erdoğan'ın ölmesi için sürekli çalışma yapılıyor. Bakın ben buna eminim. Uzaktan tesirler gönderilerek onun yok edilmesi için, onun paralize edilmesi için, devre dışı kalması için sürekli çalışmalar yapılıyor. Dolayısıyla,
Açık açık söylüyor niyetini adam zaten. İsrail Dışişleri Bakanı söyledi, eski bakan Lieberman.
çünkü neden? Bu kalkışmanın önünü kesmeleri lazım. Bu kalkışmanın önünü kesmezlerse Türkiye 170 yıllık boyunduruğunu kırıyor. Türk halkının bunu çok iyi anlaması lazım. 170 yıllık boyunduruğunu kırıyor Türkiye. Bunu kırması demek eski gücün bir araya toplanması demek. Bunu kırması demek Orta Asya'da, Orta Doğu'da, Afrika'da yeni bir cihanşümül mantığın, dinamiğin, ekonominin, siyasetin ortaya çıkması demek. Dolayısıyla bunun önünü kesmeleri ben
Ben bir şey de hatırlatayım Yiğit Bey. Son yıllardaki Türkiye'deki bu siyasi ve ekonomik atılımla beraber Arap paraları, Arap dolarları, milyar dolarlar Amerika'dan çıktı ve Türkiye'ye geldi. Türkiye'de kaynağı çok da bilinmeyen çok ciddi sıcak para girişi var ve bunun büyük bölümü Arap parası. Dolar, petrol dolarlar.
kesinlikle Türkiye'ye daha para girmeye başlamadı bile. Yani Türkiye'ye daha para girmeye başlamadı, ben size onu söyleyeyim. Türkiye'ye para girmeye başlamadı. Daha ucundan
Tabii bunlar birilerini çok rahatsız ediyor.